Daha sürdürülebilir bir yer haline getirebilmek için şimdi TikTok'ta bize katıl ve değişim için harekete geç.
Değişim için harekete geç hashtag ile sen de TikTok'ta bize katıl.
Dünyayı daha sürdürülebilir bir hale getirelim.
Herkese merhaba, ben Burak Abacıoğlu. Ülkemi uluslararası platformlarda temsil eden paralimpik sporcuyum. Hedefim iki bin yirmi bir Tokyo ve iki bin yirmi dört Paris Olimpiyat ve Paralimpik oyunlarına katılmak. Ee, bugün Esenler Otogarı'nda, yenilenen Esenler Otogarı'nda, e, aslında bir farkındalık koşusu için buradayız. E, ve, e, bizim bugün koşusunu gerçekleştireceğimiz amacın ismi Yoksulluğa Son. Birleşmiş Milletler'in on yedi sürdürülebilir kalkınma amacı var bildiğiniz gibi. Dünyayı daha yaşanabilir ve daha sürdürülebilir bir hale getirebilmek ve kalkınmayı hızlandırabilmek için. E, ve biz bu amaç doğrultusunda bu, e, farkındalık koşularımıza devam ediyoruz. Bugün de, e, yazar, eski milli sporcu, e, ve keza, e, dağ, dağda, dağda tırmanış yapan, e, bununla alakalı çok ciddi çalışmalar yapıp, e, Türkiye'nin aslında, e, çok önemli bir kurumu olan Akut'un kurucusu Nasuh Mahruki ile beraberiz. Nasuh abi hoş geldin.
Hoş bulduk Burak, teşekkür ederim.
Nasılsın?
Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Öncelikle, e, canlı yayına başladık, e, ve bir burada bir ko-, farkındalık koşusu gerçekleştireceğiz. Ve, e, bu amaç doğrultusunda en önemli amaçlardan birisi aslında bu yoksulluğa son. E, ve, e, değerli vaktinizi ayırıp buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ederim abi.
Estağfurullah. Ne demek?
İyi ki varsınız.
Benim için zevk.
E, bunun yanı sıra, e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'ne de, e, buradan çok teşekkür ediyorum. E, bizim bu projede destekçilerimizden birisi. E, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü, e, milli sporcusu, milli basketbolcusu Furkan bizimle beraber.
Merhaba.
Merhaba Furkan, nasılsın?
Merhaba. İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Çok teşekkür ederim. Sen de antrenmanların çok yoğun devam ediyor. Bir yandan hazırlıklar da yapıyorsunuz maçlar için. İyi ki geldin.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Ee, Bu proje kapsamında e, biz e, farkındalık koşularımıza da devam ediyoruz ve e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin e, yenilemesini, yenilenme işlemlerini yapmış olduğu e, Esenler Otogarı'ndayız. E, ve burada e, aslında yapacağımız farkındalık koşusunun da e, tam olarak ilişkilendirilmesi bu ko- konum kapsamında çok özel oldu. Dolayısıyla bu, am- bu amaç doğrultusunda bize burayı tahsis eden ve e, destek veren İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Keza Ekrem İmamoğlu'na da çok teşekkür ediyoruz. E, ben e, saati başlatıyorum Nasuh abi, Furkan.
Tamam.
Hazırsak başlayalım.
Hazır.
Tamam.
Evet.
Peki.
E, yoksulluğa son diyoruz <clears throat> Nasuh abi.
Hı hı.
E, ve yoksulluğa son derken de e, bizim aslında yapmamız gereken belli politikalar var. Tabii e, bizim değil ama e, belki de yaptırmamız gereken politikalar var. Çünkü ekonomik dengenin e, çok aşırı bir uçurum olduğu e, ve bu parametrelerde de gerçekten insanları zorlayan bir yapı var. Siz ne düşünüyorsunuz bu e, hedef kapsamında, bu amaç kapsamında Birleşmiş Milletler'in bu amacı için?
Yani hakikaten dünyanın en önemli problemlerinden bir tanesi. Gerçi hepsi birbiriyle bağlantılı bu problemlerin. Ama yoksulluk gerçekten e, temel bir insan hakkı ihlali aslında. Yani her insanın insanca yaşamaya hakkı olmalı. Her insanın işte sağlıklı bir eğitim alma, sağlıklı bir ortamda büyüme, işte sa- sağlıklı ilişkiler kurabilme hakkı olmalı ama yoksulluk bunların hepsini engelliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani yoksulluk bir üretim eksikliği sorunu değil.
Evet. Hı hı.
Fazlasıyla üretim var.
Hı hı.
Yoksulluk adil paylaşım sorunu. Ee, sömürge sorunu, emperyalizm sorunu. Dolayısıyla çözümü demokrasiyi geliştirmekte.
Evet.
O da tabii eğitimi geliştirmekle ulaşılabilecek bir hedef.
Tabii. Aslında bu bahsettiğimiz bütün temeller birbirini destekleyen nitelikte. Çünkü on yedi kalkınma amacının e, herhangi birisine dokunduğumuzda diğer amaçlar da etkileniyor. E, Furkan, sen zaten aslında devam eden de bir sporcusun. Spor hayatın e, ve geleceğin önemli yıldızlarından da biri olarak görülüyorsun. E, sen e, bu yoksullukla alakalı neler düşünüyorsun? Neler söylemek istersin?
Bence yoksulluk bütün dünyanın bir problemi.
Hı hı.
Ee, bunun tek başına tek ülkelerin tek başına bir çabası, çabalamasıyla olacak bir şey değil. Bütün ülkelerin bir, beraber olup bütün insan haklarına, e, insanlara eşit davranarak çözülebileceğini düşünüyorum ben.
Tabii evrensel bir eylem planı aslında bu Birleşmiş Milletler'in kalkınma amaçları ve bu evrensel eylem planını küresel bir çabayla ancak yapmak mümkün. Dolayısıyla bir tek e, ülkenin, bir tek toplumun yapıyor olması ve orada yalnız kalması çok bir anlam ifade etmiyor. Ama tabii ki de her şeyin başlangıcı gibi Bizimki yine kendi içimizde başlıyor. Çünkü o mücadeleyi biz kendi içimizde vermezsek, e, kendi içimizde bir başkaldırış gerçekleştirip e, buradaki amaç doğrultusunda evet bu değişmeli demezsek zaten bu gerçekleşmiyor Nasuh abi. E, ve evet, dolayısıyla aslında çok önemli bir eşik olduğunu da söyleyebiliriz.
Elbette bu bir mücadele.
Çünkü yoksul olmamızın temel sebepleri bunlar diyor aslında.
Yani işte hakça paylaşım yapılmaması. Ve bu beraberinde başka sorunları da getiriyor.
Evet.
Yani yoksul insanların üzerinde çok büyük bir insan hakları ihlalleri de oluyor. Çocuk hakları ihlallerinden, benzeri şeylerden kurtulmak istiyorsan yoksulluğu çözmen lazım.
Evet.
O da tabii eğitim, demokrasi, hukuk.
Hukuk. Kesinlikle hukukun üstünlüğü çok önemli burada. Ee, ve aslında doksan yılından iki bin on beş yılına kadar bir nokta dokuz milyar yoksul insan sekiz yüz milyon kadar, aslında sekiz yüz milyonlu rakamlara kadar inmiş Birleşmiş Milletler'in bu çalışmalarından sonra. Ama sekiz yüz milyon insanın, hatta sekiz yüz milyondan fazla insanın günlük bir nokta yirmi beş dolar kazandığını, e, kazandığı söyleniyor Birleşmiş Milletler'in yaptığı raporlamalarda. Dolayısıyla günde bir dolardan fazla, çok az fazla kazanan insanların aslında temel ihtiyaçlarını dahi gideremediği noktasında, e, çok ciddi bir uçurum var. Yani çok zengin bir kesim tabii ki de var ama bir yanda da çok aşırı yoksulluk çeken ve yoksul bile değil, aşırı yoksulluk çeken çok ciddi bir kesim de var.
Burak abi aslında bence e, şu an e, topluma sorsak bu yoksulluğun sona erebileceğine bence inanan çok insan yok ama bu proje iki bin yılında başlamış. iki bin yılında bir nokta dokuz milyar insanın e, yoksulmuş ama on beş, iki bin on beş senesine geldiğimizde yarı yarıya inmiş. Bence bu daha yüksek
Doğru, doğru, evet.
Bu bir başarı.
seviyelere çekebilir. Evet.
Bu bir başarı ve moral verici bir şey.
Evet, bu yarı yarıya düşmüş, evet. Aslında bu politikaların tamamı bu on yedi amaç doğrultusunda yapılan bütün sivil toplum kuruluşları, üniversiteler, hükümetler, belediyeler, devletlerin desteğiyle aslında tabana yayılmasıyla da bu rakama inmiş ama hala çok ciddi bir uçurum var. Yani hala yapılacak çok ciddi bir, verilmesi gereken çok ciddi bir emek de var ortada. Çünkü, e, bizim yapmamız gereken ve dokunmamız gereken o kadar çok hayat var ki ve neler yaşadıkları konusunda gerçekten hiçbir fikrimiz yok.
Tabii ne istismarlara kurban gidiyorlar, ne fırsatlar kaçırıyorlar. Aslında ne potansiyeller var o yoksul insanların içerisinde de. Sonuçta zengin de olsan, yoksul da olsan insan insan.
Evet, kesinlikle.
Aynı kabiliyet onda da var. İşlersen o cevher onda da var.
Kesinlikle. Evet.
Dolayısıyla aslında yoksulluk ve yoksulluğa mahkum edilmiş kitleler bir taraftan da Yitmiş muazzam potansiyeller barındırıyor.
Doğru, doğru Nasuh abi.
Belki içinden Nobel alan çıkacak.
Hı hı.
Çok başarılı bir devlet adamı çıkacak.
Evet.
Çok başarılı bir bilim insanı çıkacak.
Yani burada aslında eee, sizin bunları söylüyor olmanız benim için çok anlamlı, özel ve e, gerçekten e, duygu, duygulandıran bir şey, durum. Çünkü siz bir yandan Türkiye için çok önemli bir isimsiniz. Yaptıklarınız şimdiye kadar o kadar kıymetli ki bu anlamda da aslında yoksulluğu tabii belli e, çalışmalarla, belli politikalarla giderebiliriz.
Teşekkürler.
E, tabii bu
Kesinlikle. Kesinlikle. Ad- adaletli paylaşıma ihtiyacımız var. Ve pozitif ayrımcılığa.
evet, hukukun üstünlüğü çok önemli. Evet.
Pozitif ayrımcılık. Şu anda dezavantajlı bölgelere, dezavantajlı gruplara yatırım yapacağız.
Daha çok yatırım, daha çok istihdam.
Evet. Daha çok gideceğiz oraya.
Evet.
Ki Türkiye'nin politikası buydu. Doğuya, Güneydoğu'ya ne kahraman hemşireler, doktorlar, öğretmenler gitti biliyorsun.
Evet, doğru, doğru.
Musa, ben, ben de bir şey eklemek istiyorum. Bu aslında
Lütfen Furkan söyle.
Tabii tabii.
yoksulluğun temel temelinde bu eğitime ulaşım bence çok önemli. Yani bizim doğuda çoğu insanımız, çoğu çocuk eğitime ulaşamıyor.
Evet.
Evet.
Bu eğitime ulaşmakta, ulaşamamasının yüzünden de yoksulluğun sebeplerinden de biri bence.
Evet ve yoksulluktan kurtulmayı da engelliyor. Onun çocuğu da yoksul oluyor.
Kesinlikle.
Evet.
Doğru, doğru.
Ve korkunç bir senaryo, korkunç bir kader bu.
Evet. Yani nitelikli eğitim e, aslında yaygınlaştırılmalı diyoruz ama şimdi yapılan çalışmalarda e, ayrıca rakamların ortaya çıkmasıyla şu da ortaya, şunu da söyle, söyleyebiliriz. E, kız çocuklarının okuma oranı bu kalkınma amaçlarından dolayı e, inanılmaz derecede yükseldi.
Hmm. Çok önemli bir rakam.
Anne ölümlerinin, e, anne ölümlerinin e, sayısı yüzde elli oranında azaldı.
Bebek ölümlerinin azaldı. Tabii, tabii.
Kesinlikle çocuk ölümlerinin e, oranı çok ciddi şekilde azaldı. Dolayısıyla aslında bizim burada yapmak istediğimiz bu farkındalığı da devam ettirmemiz durumunda yoksulluğun da azalacağı anlamına geliyor.
Tabii, tabii, kesinlikle. Adaletli politikalarla ve erişemediğin, henüz erişemediğin, yoksulluğu kıramadığın yerlere pozitif ayrımcılık yaparak, oraya özel ihtimam göstererek bu iş azalır.
Evet.
Bak, bizim o...
Kesinlikle. Zaten tabii lütfen buyurun abi.
<laughs> söyleyeceğim. Bak, bizim Orta Asya'daki atalarımız bin üç yüz sene önce ne demişler biliyor musun? O işte Ulu Hakan.
Evet abi.
Demiş ki, Türk yurdunda yoksulluk o kadar azalsın ki fakirlik suç sayılsın.
Evet.
Bak, refahı topluma nasıl yayıyor?
Nasıl? Evet.
Herkes çalışacak. Çalıştığında emeğinin karşılığını alacak ve fakir olamayacak hiç kimse.
Üret, çalış. Evet.
Çünkü herkes kendi karnını doyuracak, yaşamını geliştirecek kadar para kazanabilmeli normal işleyen bir demokraside.
Hı hı. Evet, evet abi.
Eğer olmuyorsa o kişi suçlu. O fakir olmakta ısrar eden suçlu ama bugünkü durum o değil.
Doğru. Demek ki çalışmadı.
Diyebiliyor o zaman. Yani çünkü biz bütün hakları sunduk, eşit davrandık, hukukun üstünlüğüne güvendik ve ona sahip çıktık ama o hala fakir diyebilme hakkına sahip oluyor.
Evet. Evet. Heh. Evet. Onun suçu oluyor. Ya oraya indirgemişler, düşünebiliyor musun adamların toplum yönetimindeki, devlet yönetimindeki bireye duydukları saygıyı?
Kesinlikle. Çok çok önemli bir vizyon bu. Ama şimdi mesela e, hukukun üstünlüğü sağlanmadan, e, herhangi bir nitelikli eğitimi tabana yaymadan, cinsiyet eşitliğini yaymadan, sen neden yoksulsun diyebilme hakkına da kimse sahip değil.
Şu anda yok. Orada değiliz. Orada değiliz. O ama bin üç yüz sene önce oradaydık.
Kimse sahip değil. Evet. Evet. Ne yazık ki şu an orada değiliz.
Şu an orada değiliz. Dünya orada değil zaten.
Ee, evet. Yani esasında aslında sorgulamak gereken de bu. Çünkü e, aslında buradan bizi izleyen herkese de bunu söylemek istiyorum özellikle. Şimdi başka bir evimiz yok. Ve bizim gidebilecek başka bir yuvamız yok. Bu evrene katabildiğimiz kadar varız. Eğer biz bu evrene neyi verirsek o da karşılığında bize onu verir. Yani biz çalışacağız, biz üreteceğiz, biz yapacağız, biz iyimserliği paylaşacağız ve biz iyi kalmaya devam edeceğiz ki burada bir şeyleri kazanabilelim.
Tabii. Evet. Hepsinden biz de sorumluyuz.
Kesinlikle. Aslında e, yapabileceklerimiz, potansiyelimiz çok çok yüksek.
Hem de nasıl? Yani bu ülke, yani yaş ortalaması otuz iki buçuk Türkiye'nin.
Evet.
Benden yirmi yaş küçük. Müthiş bir potansiyel demek bu. Ama işte bu potansiyeli gerçekleştiremiyoruz.
Evet.
Performansa dönüştüremiyoruz. Bu sıkıntılardan dolayı.
Evet.
Bir tane boşa giden bir sürü genç, kuvvetli insan var.
Özellikle hı hı. Hı hı. Bizim özellikle de bu istihdam konusunda mesela yoksulluğun önüne geçebilecek en önemli şey bu.
Nitelikli eğitim, istihdam.
Nitelikli eğitim, istihdam. Ee, eğer ki nitelikli eğitim almış, e, önemli e, eğitim ve donanımlara sahip insanları kırsala götüremezsek, oradaki yatırımları arttırarak, oradaki sürdürülebilir imkanları yükselterek sağlık, eğitim, kültür ve sanat faaliyetlerini kırsala götüremezsek zaten okumuş, nitelikli eğitim almış birisi de kırsala gitmiyor. Dolayısıyla taşraya gitmeyen ve şehir merkezinde kalan insanların da aslında çok bir verimi olmuyor baktığımız zaman.
Doğru ama Türkiye asla böyle bir ülke değildi. Türkiye yani bundan çok yakın zamana kadar Güneydoğu'ya çok sahip çıkan, idealist, fedakar, ölmeyi göze almış gencecik kızlar, gencecik erkeklerle ne mücadeleler verdiler ama terör örgütü maalesef önce onları hedef aldı.
Birlik ve beraberliğe önem veren. Evet.
Önce öğretmenleri, doktorları, hemşireleri, iş makineleri, fabrikaları, yani yoksulluğu ortadan kaldıracak, katkıyı sunacak insanları öldürdü.
Değerlerimizi. Evet.
Fabrikaları, iş makinelerini öldürdü. Kamyonları yaktı.
Doğru.
Evet, kesinlikle.
Çünkü yoksulluğundan besleniyor terörde.
Evet.
O yoksulluğun sorumlusu devlet diyor. Halkı devlete karşı kışkırtıyor.
Doğru.
A- Aslında ben bir ün- aslında üniversite öğrencisi olarak yani eğitim eğitim ama üniversiteden sonra da bu şey devam ediyor. Yani benim iş bulma, istihdam yani.
Tabii.
Yoksulluğun sebeplerinden biri de olabilir.
Evet, on yedi on yedide tam yirmi saniyede sonra on yedi saniye sonra dolacak.
Hadi geçmiş olsun. <laughs>
Yavaş yavaş durabiliriz. Peki Furkan, sen ne söylemek istersin? Sence biz bunu nasıl sağlarız? Yoksulluk nasıl yok olur?
Yoksulluk ben benim e, fikrimce en baştan eğitimden başlayarak, istihdam sağlayarak, politikalarla, devletin katkılarıyla bütün dünyanın beraber olup beraber hareket etmesiyle sağlanacak bir şey diye düşünüyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Nasuh abi.
Rica ederim, ne demek. Ben teşekkür ederim böyle bir projede yer almak Furkan, değil mi?
Ayaklarına sağlık.
Bir ayrıcalık yani.
Evet evet ayrıcalık. <laughs>
Burada binlerce insan olabilirdi. Furkan'la ben varız burada bugün yanında yani.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız.
Ben de çok memnun oldum.
Furkan keza aynı şekilde. Ee, ben değer verip hani buraya kadar zaman ayırıp geldiğiniz için minnettarım. Çok teşekkür ederim. Umarım bunu e, genele yayarak da çok daha büyük bir kitleye ulaştırırız. Tam e, on yedi dakika yirmi üç saniye koşmuşuz bile. E, daha uzun bir koşu yaparız inşallah. Ve sizi biraz koşturmak isterim ben de.
Yaparız yaparız seve seve. Tamam, olur olur, seve seve.
<laughs> E, bugün e, Esenler Otogarı'nda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bizi yenilenen Esenler Otogarı'nda tahs-, e, bizi burada misafir etmesiyle yoksulluğa son amacı için on yedi dakika yirmi üç saniye koştuk.
<laughs>
E, ve burada bugün bana e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü milli sporcusu Furkan ve e, bu ülke için çok önemli bir isim Nasuh Mahruki, Nasuh abi eşlik etti. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hashtag'imiz değişim için harekete geç. Sevgiler. Dünyayı daha sürdürülebilir bir yer haline getirebilmek için şimdi TikTok'ta bize katıl ve değişim için harekete geç.
Değişim için harekete geç hashtag ile sen de TikTok'ta bize katıl.
Dünyayı daha sürdürülebilir bir hale getirelim.